Bir evim var kaleden, biri da pazarda dur, biri da pazarda dur, biri da pazarda dur. Ayrı duş tüm yarımdan bilun ki nazardan dur, bilun ki nazardan dur, bilun ki nazardan dur. Bozuldu kale yolu artık araba gitmez artık araba gitmez artık araba gitmez. Denizin suyu biter benim dertlerim bitmez, benim dertlerim bitmez, benim dertlerim bitmez. Bağrına taş olurum gözüne, yaş olurum gözüne, yaş olurum gözüne, yaş olurum. Deli gibi severken nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum. Deli gibi severken nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum, nasıl kardeş olurum. Açalım alışalım dağları
Dolaşalım dağları dolaşalım dağları dola.
Aramızda dağlar var, biz nasıl kavuşalım, biz nasıl kavuşalım, biz nasıl kavuş. Göreslendim yarımı, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği dağlar, hasret yüreği. Gözden yaş akmaz ama kalbim oturmuş ağlar, kalbim oturmuş ağlar, kalbim oturmuş. Dağlar güzel olurdu üstü duman olmasa, üstü duman olmasa, üstü duman o. Alır kaçardım seni askerliğim olmasa, askerliğim olmasa, askerliğim o. Bir daha.
Alır kaçarım seni askerliğim olmaz, askerliğim olmaz, askerliğim ol.
Alır kaçar. Bir daha. Haydi bir daha. Dağlar duman oldu bir daha.
Alır kaçardım seni askerliğim olmaz, askerliğim olmaz, askerliğim ol.
Askerliğim.